Zaza, biz seni keleşlerle karşılamadık.
Neden kardeş? Sizin düşmanlarınız çok. Bir gelen melen olursa yegenlerim karşılasın diyeyim.
Abdülhey nerede?
Çöplüğe baktınız mı?
Zaza, buraya girdiğini gördüm.
Yanlış görmüşsün.
Seninle bir derdim yok. Abdülhey'i verirsen.
Diyek ki vermeyik.
İşte o zaman çok derdimiz var. Sen sen ol, benimle hasım olma.
Bu saatten sonra hısım olmayacağımıza göre hasım olak.
Sen bu camiye girdin ya, bir de çıkışı var. Kapıdaki musalla taşını unutma.
Ha, ben çocuktum. Yatacak yerimiz yoktu. Kar, kış. Gidip kasılhanada uyudum. Yaz geli, bahar geli gideyim. Musalla taşında uyuyayım.
Yatacak bir yerin daha kalmış. O da toprağın altı. Memati iyi kürek sallar, toprak atar.
Memati, güçten düşme, gel elmayı. Gözlüğün ferine de iyi geliyor ha.
Zaza, sordun ya beni seveyim misin diye.
Ha. Aha yine sorayım. Beni sevir misin?
Bundan sonra seni çok seveceğim.